Meteli günler.
Çalışıyor, evet. Çok güzel anneciğim. Bak iş makinalarını yakaladık yine. Heyecanla Mete iş makinesi izliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Değil mi Mete? Hadi izleyelim, çok güzel. Ne kadar büyük kayalar alıyor değil mi anneciğim? Kocaman bir makine bu.
Yani
Heh. Efendim.
ama bak, bana bunu çektirdim diye bana bir tane şoktan araba alacağına söz.
Heh. <laughs> Seni rüşvetçi seni. <laughs> Bir izleyelim.
Hay ya.
Bir izleyelim.
Oh bak kepçenin ucu bile.
Bir... Evet, burada da kepçenin ucu kocaman. Bunu da kazıyorlar herhalde. Kazıyıcı yeri.
Hayır, böyle matkap.
Kamyon do Kamyon doldu.
Kocaman matkap yeri anne. Böyle tır tır tır.
Kamyon doldu Mete. Gördün mü? Doldu. Yola çıkma sakın, bak gidiyor kamyon. Kamyonlar çarpışacak. <laughs> Mete ne kadar büyük kamyonlar.
Oh.
Gördün mü?
Yeni bir kamyon geldi.
Çarpışacaklardı neredeyse. Gördün mü annem? Çarpışacaklardı. Kepçe tek başına kaldı Mete. Tek tek başına kaldı bu kepçe. Ne kadar güzel kazıyor. Gördün mü? Bak düzeltti ucuyla. Wow. Mete ne kadar büyük. Kamyon da geliyor anneciğim.
Yeni sürücü kadar.
Bak kamyon da geldi.
Yeni kamyonumuz geldi.
Evet. Wow, çok toprak aldı, gördün mü Mete? Ne kadar
Çok ses çıkar.
çok ses çıkartıyor, evet. Dolduruyor şimdi kasayı. Gidecek birazdan.
Kocaman.
Kocaman, ne kadar çok. Wow. Wow, ne kadar çok aldı böyle. Dolduracak şimdi. Bir daha dökecek Mete. Sanırım doldu kamyon. Ne dersin? Evet, doldu. Doldu anneciğim. Şimdi gidecek tekrardan, gördün mü? Çok güzelmiş arkadaşlar.
Bitince oynarım değil mi?
Mete bunu izlerken çok eğlendi. Bayıldı.
O yüzden girmek istiyorum.
<laughs>